Merhaba YouTube. Bugün iki bin on bir yılında yayınlanmış ve muhtemelen büyük çoğunuzun küçükken sadece yüz dakikayla sınırlı olarak oynadığı Minecraft demosunu oynuyoruz. Bu arada iki bin abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Destek verirseniz çok güzel olur. Abone olup like atıp bildirimleri açabilirsiniz. Discord sunucumuz var açıklama kısmında. Oraya da gelebilirsiniz. O zaman iyi seyirler. Evet, o topraklarda bulunmak bu chest. Have some stuff. P C Gamer P S right click to open. Bir şeyler al diyor. Chest bu arada bunu birçoğunuz <laughs> oynamıştır tahminimce. Videoyu da bu arada giriş yapmadan başlamak çok garip oluyor. Videonun başına story koymuşumdur muhtemelen, yani hikaye tarzı ama böyle şimdi mesela az önce demedim merhaba YouTube falan filan diye ya. Şimdi böyle şey yapınca garip oldu. Şimdi bu chest'ten bayağı güzel şeyler çıkıyordu diye hatırlıyorum. Çok da bayağı değil. Shift çalışmıyor. <laughs> Shift de alamıyorsunuz. Tek tek böyle sürükleyeceğiz abi. Ekmekler bir arada alınmıyor. Çok eski bir sürüm bu arada. Sürüm kaç bilmiyorum ama yani size ne kadar eski olduğunu aşağı yukarı şöyle açıklayabilirim ki açlık barı yok abi. Koşma yok. F beşe bastığınız zaman önden kendinize bakamıyorsunuz. Yemek yeme animasyonu yok. Yemek yemek için canınızın azalmış olması, yani açlık barı olmadığı için can dolduruyor yemek direkt ve yani canınız fullken bile yemek yiyebiliyorsunuz falan, böyle garip, anlamsız bir şey. E, ve bizim bugünkü amacımız ne? Bugünkü amacımız e, şu anlık yok. Bir ev yapmak olabilir. Bu arada oyunun sesi yok. Garip bir şekilde. O destansı o sesini duyamayacağız maalesef. Ben montajda her hasar yediğim yere o diye koyabilirim belki. Güzel olur. Yapmam bu arada, uğraşmam. Bu arada bir tane şey var. Taktik var. Elmas, direkt olarak elmas bulmak için. Onu da göstereyim. Bu arada şu an saat gecenin, videoyu gecenin saat birinde çektiğim için sesim bir tık değişik olabilir ve yorgunum. Uykum falan var. Bugün yani bir sürü şey yapmıştım. Bir sürü şey yaptım değil aslında, dışarıdaydım. Bir de daha sonra akşamına spor falan derken. Evet, şu P C Gamer yazısı da çok destansı bir yazı. Oraya da gideceğim bu arada. Bu gördüğünüz bal kabağının dümdüz altına kazarsanız sizi direkt elmaslı bir yere atıyor. Bakın kazacağım şimdi, izleyin. Bakın modellemeler eski. Kırık taşa bakın. Şuraya koyalım bak şimdi. Eski modelleme. Aga be. Ben bunu yıllar önce indirip oynuyordum. Ben bunu hatta Nether portalı falan yapmıştım sanırım. Nether portalı yapalım bari. Sadece şey olmasın. Bakın direkt olarak elmasların önündeyiz. Ama şöyle bir şey var ki bunun altında lav var. Tam altında. O yüzden e, burayı biraz koruma altına alacağız. Aga be, ben blok koyarken şey yapıyordum. İşte tak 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 hızlı hızlı blok koyarken montajlıyordum. Şimdi onu yapamayacağım. Alt elmasları alıyorum şimdi abi. Evet, altı tane elmas var. Bu arada bugün arkadaşlarla oynarken şeyi gördük. Ya başka bir tane daha elmas bula-, bulabileceğimiz bir yer var. Bakın şimdi onu da göstereyim. Ah! Hayır. Ah tamam. Ha, şu yemek yemeyi de göstereyim bu arada. Şöyle direkt yemeğini yediğiniz zaman canınız doluyor abi. Oğlum oyunun sesi olmadığı için acayip korkunç geliyor şu an. Kulaklık takılı bile değil. Ah! Creeper var. Hayır. Bir dakika patla.
Aa, tamam. Korktum oğlum. Korku oyunu oynarken var bu kadar korkmadım. Ee, nereden inmişti arkadaş? Buradan mı inmişti? Kaç demirimiz var? altı. Aslında bir dakika dur. Aa, tahtam yok. Lan niye tahta yapmadım ki ben? Yukarı çıkmam gerekiyor. Tamam dur bekle. Tahta yapacağım. Tahta yapacağım diyorum pardon. Tahta alacağım. Crafting table yapacağım ve buradan lav falan alacağım ki obsidian yapalım. Kazmayı da inşa edebilmek için. Ve çok bak mesela buraya kadar altı blok sadece şey yapabiliyoruz. Erişebiliyoruz. Şu an daha yüksek diyebiliyorum yani sanırım. Şimdi şunları kıracağım ve bir tane crafting table yapacağım. Çeviriyorum. Shift'le çevirme de yok. Ve şey de yok mesela basılı tutarak çok koyuyoruz ya, o yok. Direkt tek tek klik yapıyorsun yani öyle koyuyorsun. Ee, bir tane önce elmas kazma yapalım. Aa, kırık taşım yok. Neyse dur bekle. Bak crafting table kırmak ne kadar uzun sürüyor. Aldım elime. Şöyle demirleri ısıtalım abi. Ne alacağız? Lav alalım. Bir dakika, yanıma niye lavla su alıyorum ki lan ben? Lavı buna akıtacağım. Şey, suyu mu buna akıtıyorduk, lavı mı buna akıtıyorduk? Neyse tamam deneriz ya. Sıkıntı değil. Sınırsız su kaynağı var mı bunda lan? Dur bekle. Buraya sınırsız su kaynağı yapacağım. Kova var mıydı oyunda? Ha var. Güzel. İki kova birlikte olmuyor. Tamam. Şunu almam lazım. Şurayı bir ışıklandıralım da yaratık falan da olmasın. Burada su zaten yok. Tamam okey. Bir dakika, bunun devamı mı var? Aa evet. Ha çok da bir yere gitmiyormuş. Aa evet, sınırsız su kaynağı oluyor. Güzel. Obsidyen oluyor mu böyle? Aa evet, obsidyen oluyor. Hatta aa iskeletmiş. Allah'ım çok korktum. Bir dakika dur lan, niye ben yavaş yavaş vuruyorum ki? bir sekiz P P C yapabiliyoruz. Bir şey diyeyim mi? Oyunu duymuyorum ya. Yemin ediyorum şu an korku oyunu oynuyormuş gibiyim ya. Vallahi ben burayı kapatacağım. Neyse o zaman bunları ellerimizle kıracağız. Lan. Hayır, yanlışlıkla torça geçtim. Parmağım kaydı. Şeye bastım ya. Oh oh. Lavı beklemiyordum. Aslında beklemem önemli lazımdı da. Aa gece oldu. Suyla çıkabilir miyiz lan bu arada? Dur. Super intense Minecraft player. Hayır. Lan oğlum ben on tane obsidian kazmamışım. dokuz. O sonuncusu lavda yandı değil mi? Ya oho arkadaş valla az kalsın az obsidian'de dönüyorduk ya.
Hı, aldım sonunda. on oldu. Aa, obsidian'i koydum oraya. Arkadaşlar Allah belamı versin, <laughs> bilerek yapmıyorum ya. Heh, tamam. Şimdi gidebiliriz. Güneş doğuyor. Tamam, güzel. Geceye de çok kalmamış olduk. Hı, yukarıdayız. Şimdi ev yapayım mı bilmiyorum bu arada. Ee, ev yapabilirim. Nether'a gitsem dedim ama e, Nether'a gitmeyeceğim. Oyunu böyle bitirmemi... Oh! Ha, ikinci gün başlangıcı diyor. Tamam. beş gün süren bir demo bu arada. Yani gerçek hayatta beş gün değil. Oyun içindeki beş gün. beş gün. Oyun içinde beş gün süren bir demo. Ee, o zaman bir dakika, uyuduğum zaman ne olacak? Ha, uyumadan beş gün. beş gün sürecince, sürecince beş gün süresiyle sanırım şey. Bu arada bunun bug'ları yapılıyordu galiba zamanında. Mesela zaman şey olmuyordu. Mesela yetmiş dokuz dakika bitiyordu. Daha sonra bir şey yapıyordum ve tekrardan oynayabiliyordum var olan dünyada. Zaman bitince dünyanın sıfırlanıyor ve giremiyoruz. iki altmış dörtlükte bir tane ahır yapalım mı? Hem de deniz kenarına. Evet. Şimdi buraya ahır yapacağım abi. Hatta penceresi bile olsun. Buna ne kadar pencere denebilirse artık bilmiyorum ama küçük bir delik yaptım. Şöyle bir şey yapalım mı? Bu arada bulutlar bakın kare kare. Adamlar oyunu o kadar fazla kare olsun diye uğraşmışlar ki. Oyun kare. Aa dur bir dakika. Heh, tamam. Malzemeden de çalmış olduk. Crafting table'ım nerede benim? Crafting table alamıyor muyuz elimi? Kırınca gelmiyor mu? Çok gülerim. E buraya alınıyor. Orada mı benim crafting table'ım peki? Neyse, garip bir olay. Crafting table'ım yok oldu. Sanırım Herobrine... O! Lan içeri giremedim. Ne oluyor abi? Bir anda gözleri beyaz bir Steve görürsem bu arada masayı falan <laughs> ters çevirebilirim heyecandan, korkudan. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Portal yapalım abi. Portal çalışacak mı bilmiyorum. Aa, dört tane taş var. Tam köşeleri koymadık. Aa, dur. Köşeleri olmadığı için çalışmazsa çok komik olur. Abi çok heyecanlıyım ama çalışıyordu galiba. Aa evet, çalışıyor. Ama bir dakika, şu domuzu avlamam lazım. Lan domuzun kulağı var. Şu an var mı domuzun kulakları? Çirkin duruyor niyeyse. Hiç dikkat etmemiştim domuzun kulaklarına. Bir dakika dur, kritik vurma diye bir şey yoktu zaten. Aa! Domuz eti çıkmadı. Neyse, burada koyunumuz var. Merhaba koyun. Koyuna vurunca yünlerini alıyoruz direkt. Lan bunda gerçi koyun eti yoktu o zamanlar, doğru. Neyse dur. Nether'da bana ne zarar verebilir ki? Değil mi? Hadi girelim. Peki ben şeyi çok merak ediyorum. End var mı? Ah, gaz var. Hayır. Bir dakika, çevirebiliyor muyum? Çevirem. Portalı patlattı. Bir dakika, çakmağım var, <laughs> tamam. Boşu boşuna çok fazla heyecan yaptım. Domuz adamlar var. Tabii o zaman da domuz adam var arkadaşlar. Pigli yok. Peki bunlar bana saldıracaklar mı? Bir dakika, bunu geri çeviremiyorum galiba. Evet, bu çevrilmiyor. O zaman biraz netherrack toplayalım, anısı olur. Değil mi domuz adam? Bak bakayım bana.
Ak, bon, yapma ama. Peki kale var mı? Bir şey diyeceğim, ben portal, portalı yakacağım da sen böyle habire ateş topu atarsan olmaz. Bir dakika, patlatacak mısın yine? Aa, aa burada öl- lan öleceğim. Hayır. Olmaz, burada ölemem. Üf, ee, bir saniye. Bu şekilde çıkarım. Öldürecekti lan beni. Evimizdeyiz. Şimdi crafting table'ımızı bir koyalım. Daha sonra şu chest'leri bir koyalım. Chest'te böyle garip bir şeyi var. Modellemesi var. Yatağı bu yünden yapabilir miyim bilmiyorum. Ha, evet yapıyorum. Ama normal kırmızı şöyle koysak. Yemek bulalım. Koyun, koyun eti yok bu arada. Koyunlara o yüzden zarar vermeyeceğim boşu boşuna. Yumrukla sağ klik atabiliyor muyuz? Yok. Bir kere vuruyorsunuz, yünleri çıkıyor. Böyle güzel bir şey aslında. Boşu boşuna öldürmüyoruz hayvanları da. Gerçi vuruyoruz ama canları doluyor mu geri bilmiyorum. Heh, et. Bunları pişireyim mi? Aa, bir de pişirmeyi deneyelim. Belki pişmiş bir... Bu ne lan? Bunlar az önce belirdiler bu arada. Kemik tozu var mı? Var. Aa evet, şimdi şey yapamıyorum. Peki ben sana kemik tozu versem daha hızlı uzamıyorlar. Tamam peki. Fırını almadım değil mi yanıma? Of. Beni çok yoruyorsun. Sen yormuyorsun gerçi. Bak tamam okey. O zaman taş kazacağız. Şey yapacağım. Hmm, birazcık koyun dövmem lazım ama. Sanırım bununla vurunca daha fazla yün veriyorlar. Neyle vurduğuma göre değişiyor mu bilmiyorum ama bu da böyle kel kalmış muhabbet kuşuna benziyor bunu. Gerçi keşke bunları yünden yatak yapsaydım da o koyu yünden halı yapacaktım. Sen bir yemek ye de bir, bir tüylerin çıksın ya. Bu ne böyle? Salak gibi duruyor o da orada. Evimizin yanında portal var. Portal evimizden büyük. Bu şekilde craft yapması aşırı zor bu arada. Tek tek pişirmek zorundayız değil mi? Evet. Yünden halı yok. Aa evet. Halı yok oğlum oyunda. O zaman hmm. Küçükken yapmayı çok sevdiğim bir olay vardı. Şu an tabii ki sevmiyorum. Minecraft'ta yaparım yapmasını ama gerçekte hayır. Ya bunu niye açıkladım ha? Hanginiz bu şimdi yapacağım şeyi gerçekte yapmayı ister ki? Evet, orman yangınları. Yanın. Evet, yanın. Aa, çakmam gitti. Evet, bu kadar yanabiliyorsunuz en fazla. Neyse, bu arada bayağı hızlı yayılıyor yangın. Şu anki Minecraft'ta bu kadar hızlı değil galiba. Baksana, ağaç yok oldu. Ama sıçraması lazım bunun. Şunu yaksana. Hayır inek. İnek kaç. Kurtar kendini. Kaçman lazım. Git aynen koş. Koş. Bunları vurunca kaçmıyorlar sizden. Kurtar kendini inek. İnek kurtar kendini. İnek dur, inek kaç. Lan inek aptal mısın? Bak öldün. Evet abi. Niye niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Bir de yatalım, uyuyalım. Çok anlamsız bir video oldu bu arada. Ama yani ne yapayım ben şimdi deneyebileceğim her türlü olasılığı yapabileceğim büyük çoğunluğunu yaptım yani yapabileceğim şeylerin. Yani bu şekilde. Bu arada manzara da güzel.
Evimin manzarasına baksana, orman yangını. Mis gibi duruyor. Parlıyor ya bir de. Yanıyor yani, daha ne olsun. Bakalım uyuyunca gün geçiyor mu bu arada? Time remaining'e bakacağım. Aa evet, on dakika geçiyor. Neyse. Uyumayın yani. Demo oynarsanız uyumayın. Şu ağaç da yok oldu. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olup yorum yazıp bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.